Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle evde bayatlamayan çıtır tulumba tatlısı yapacağız. Dilerseniz malzemelerimize geçelim. 3,5 su bardağı su, 1 çay kaşığı tuz, 50 gram tereyağı, 1 yemek kaşığı toz şeker, yarım çay kaşığı limon tuzu, 4,5 su bardağı da unumuz var. Öncelikle 3 su bardağı suyumuzu tenceremize alıyoruz. 1 çay kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. 1 yemek kaşığı şeker tozumuzu ekliyoruz ve ocağa koyup altını açıyoruz. Tereyağımız tamamen eridikten sonra 4,5 su bardağı unumuzu ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, tereyağım eridi, suyum kaynamaya başladı. Şimdi yavaş yavaş unumu ilave edeceğim. Hepsini bir anda döküyoruz unun. Ve hızlı bir şekilde karıştırmaya başlıyoruz. Biraz altını kısıyoruz. Dibine yapışmaması için. İyice karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekle geldikten sonra altını kapattım. Şimdi ben bunu yoğurma kabına alacağım. Biraz soğuduktan sonra yumurtalarımı içine ilave ederek yoğurmaya başlayacağım. İlk sıcaklığı gitti hamurumun. Buzdolabında beklettim ben. Normal bir hamur gibi olacak. Böyle yoğurduğumuz zaman ele yapışmayan bir hamur olacak. Daha sonra yumurtalarımı ekledikçe bu biraz daha yumuşayacak. Ben önceden yumurtalarımı hazırladım. 5 tane yumurtamı. Şimdi tek tek içine kırıp yoğuracağım. Normal bir hamur yoğurur gibi yoğuracağız. Tek tek hepsini katıp. Hamurumu iyice yoğurdum. Hafif ele yapışan bir hamur olması gerekiyor. Çünkü yumurta kırdım. İyice yoğurun ki yumurta kokusu gelmesin. İlk başta kırdığınız zaman yumurtayı biraz böyle cıvık bir hal alabilir ama devam edin yoğurmaya. İyice yoğurmanız gerekiyor. Yağımı tencereye koydum. Soğuk olması gerekiyor yağımızın. Ben kurabiye kalıbında yapıyorum. Tırtır kurabiye kalıbım vardı. Onu bu şekilde tek kullanımlık krem şanti poşetine koydum. Şimdi onunla yapacağım. Bu şekilde derin bir kabın içinde krem şanti torbasına doldurdum. Altında kalıbım var. Bu şekilde sıkacağım. Soğuk yağın içine. Bu şekilde hamurumu sıkacağım soğuk yağımı. Önce makasımı batırıyorum. Daha sonra şu şekilde sıkıyorum ve kesiyorum. Yine aynı şekilde şu şekilde sıkıyorum. Makasla kesiyorum. Hamurlar kızarıp tencerenin üst kısmına çıkmaya başladı. İyice hepsi çıktıktan sonra karıştırmaya başlayacağım. Sürekli karıştıracağım ki eşit miktarda pişsin. Hamurlarımızı şu şekilde karıştırıyoruz. Alıp ters çeviriyoruz. Kaşığın içine koyup ters çeviriyoruz. Şimdi kızgın yağdan çıkartıp şerbetin içine atıyoruz.
Şerbetin içinde 3-4 dakika kalması yeterli. Zaten şerbeti hemen çekiyor. Bu şekilde. Arkadaşlar ben şerbeti birebir ölçü kullanıyorum. Şu an yaptığım 6 bardak suya 6 bardak şeker tozu, çeyrek limon. Yapıp buzluğa atıyorum. Daha sonra kullanıyorum. Bu tarz videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.